Stresi yönetebilmenin ve tanıyabilmenin ön şartı genel olarak duygularımızın nereden geldiğini anlamlandırabilmek. A noktasında yaşadığınız bir olay C noktasında sizi öfkelendirebilir veya üzüntüye sokabilir. Bunun için bir telefon kırılma örneğini ele alalım. Diyelim ki güneşli bir günde parkta oturmuş kitap okuyorsunuz. Yanınıza da telefonunuzu koydunuz. Birisi geliyor ve yanınızda bulunan telefonunuzun üzerine oturuyor. Telefonunuzdan çıtırt diye bir ses geliyor. İlk olarak yaşadığınız duyguyu ele alalım. Öfke, kızgınlık, hatta bu öfke ve kızgınlıkla beraber hoş olmayan bir takım sözler söylemiş olabilirsiniz. Öyle değil mi? Fakat konuşma şöyle devam ediyor. Yanınızda oturan kişi şöyle diyor. Kusura bakma evladım, ben körüm. Şimdi ortaya çıkan yeni bir duyguya bakalım. İlk başta yaşadığınız duygu, öfke, kızgınlık, bunlar yerini başka bir duyguya bırakmış olabilir mi? Ne bileyim suçluluk, telefonunuzun kırılmasından dolayı ortaya çıkan üzüntünün devam etmesiyle beraber kişiye olan e, hissettiğiniz duygunun yani kızgınlığın değişmiş olmasından bahsediyorum. Peki, ortaya çıkan yeni duygu için şunu söylemem lazım. Duygunuz değişti ama telefonunuz hala kırık. Eğer kızgınlığınızın nedeni telefonunuzun kırılmasından dolayı olsaydı, hanımefendi ya da beyefendinin kör olmasını öğrendiğinizden dolayı duygunuzda herhangi bir değişiklik olmayacaktı. Madem ki duygunuzda bir değişiklik oldu, o zaman diyorum ki bizim yaşadığımız olaylar duygularımızın asıl sebebi değildir. Peki ya nedir? Olaylarla ilgili zihnimizden geçen düşüncelerimiz, inançlarımız, yorumlama biçimimiz ya da genel olarak söyleyecek olursak algılama şeklimizdir diyebiliriz. Eskimeyen şu hikayeye bir kulak verelim. Kadının bir tanesi bir köyde, kırsalda, uzun zamandan beri arkadaşı olduğu gelincikle bebeğini baş başa bırakıp tarlaya gider. Döndüğünde kapının önünde ağzı kanlı gelinciyi görür ve gelinciyi oracıkta öldürür. Ancak ne var ki içeri girdiğinde uyumakta olan bebeğinin yanında ölmüş bir yılan görür. Şimdi kadının olayı ilk yorumlama biçimini, ilk duygusunu ele alalım. İlk gördüğünde müthiş bir öfke hissettiğini anlayabiliriz. Bu öfkesiyle beraber şimdi zihninden geçen düşünceleri bir az önceki hesabımıza, az önceki A B C modeline göre anlamlandıracak olursak ne demiştir muhtemelen? Kesinlikle bu benim bebeğime bir zarar verdi. Öyleyse bunun bir karşılığı olmalı. Peki hikaye devam ediyor. Kadın kapıyı açıp içeriye giriyor. İçeride bebeğinin yanında ölü bir yılan gördüğü zaman ortaya yeni bir duygu çıkıyor. Peki ikinci duygu ne? Pişmanlık ve üzüntü. Bununla beraber az önce kesin bebeğime zarar vermiştir düşüncesinin yerine ne geliyor? Eyvah, ben ne yaptım? Olaylar duyguları tetikliyor. Ancak duyguların Gerçek mahalli, gerçekleştiği yer, mayalandığı yer düşüncelerimiz. Sonuç olarak nasıl algılamak istersek öyle algıladığımız ve nasıl algılarsak da öyle hissettiğimiz bir hayatı yaşıyoruz. Galiba stres için biraz da bu pencereden bakmaya ihtiyacımız var.